Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih altı Kasım iki bin yirmi üç, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas'ta icralık dosya sayısı her geçen gün artıyor. Ulusal Yargı Ağı'ndan derlenen bilgilere göre altı yüz otuz dört bin dokuz yüz yirmi dört kişinin yaşadığı Sivas'ta icralık dosya sayısı yüz elli beş bin olarak kayıtlara geçti. Ortalama her dört kişiden birinin icralık olduğu ilimizde vatandaşlar ekonomik olarak buhran yaşıyor. Sağlık Bakanlığı tarafından Sivas İl Sağlık Müdürü olarak atanan uzman doktor Onur Mahmutoğlu, İl Sağlık Müdürlüğü'nde düzenlenen devir teslim töreniyle görevi uzman doktor Fethullah Selçuk Moğol Koç'tan teslim aldı. Sivas'ta tüm camilerde Filistin'de hayatını kaybedenler için dua edildi. Yatsı namazı öncesi düzenlenen programda din görevlileri tarafından Yasin ve Fetih sureleri ile Aşr-ı Şerifler okundu.
Ya Rabbi sana sesleniyoruz ya Rabbi. Yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere, Kudüs'te ayak izi olan bütün peygamberlere ve bilhassa Peygamberimiz Muhammed.
Sivas'ın Kangal ilçesindeki iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi ölürken dört kişi de yaralandı. Servet Çetin, Adana Demirspor ile bir bir berabere kaldıkları maçın ardından düzenlediği basın toplantısında çarpıcı açıklamalar yaptı. Çetin, Sivas'a zararım olduğunu düşündüğüm anda bırakır giderim ama ben gece gündüz çalışıyorum, evim var, eve gitmiyorum, çalışıyorum dedi.
İki tane oyuncu değişikmiş sakatlıktan dolayı değiştirmişiz. Bir tane değiştirme hakkımız var. Bir tane bir tane de üç tane oyuncu hakkı değiştirme hakkımız var. O hakkımızı kaçıncı dakikada kullanırım? Ya sakatlık olsa ne yapacağım ben on kişi kalsam? Bunu bile göremiyorlar. Futboldan bilgileri yok ki. Kaçmaz. Ben de futbol oynadım ama bazı arkadaşlarımız var. Ee, onlara da önlem alacağız. Yani takım içerisinde bazı arkadaşlarımız var. Ee, onlara önlem alacağız. İsimlerini vermeyeyim. Siz e, görürsünüz zaten yakında. Taşın altına elimi sokacak da karakterde bir adam. Benim öyle bir kaygım yok. Ben bırakırım burayı. E, beni gönderirler. Yemin, yeminle billahi öyle bir kaygım yok. Benim amacım burada iyi şeyler yapmaya çalışmak. Sivasspor'u çok seviyorum. Sivas'ı çok seviyorum. altı senedir emeğim var burada. Elimden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalışıyorum. Sivas'a zararım olduğunu düşündüğüm anda bırakır giderim. Ben, ben öyle bir karakterde insanım. Bunu net herkes bilsin yani. Ben öyle ay burada kalayım, bir hafta daha idare edeyim, iki hafta daha idare edeyim. Öyle bir kaygım yok. Ben bırak.
Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.